Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Paguk T V'den Sare. Bugün üniversitedeki arkadaşlarımıza üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu? Bu soruyu soracağız. Cevapları çok merak ediyorum. O zaman hep beraber videoya geçelim. Selam.
Selam.
İsmini öğrenebilir miyim?
Kadir Berkay Görgel.
Kadir. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Çok net Ahmet Kaya'dan Dışarıda Kar Yağıyor Benim İçime Yağmur.
Selam.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
İsmim Mehmet.
Mehmet. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Ee, kent şarkıları Tut Elini Yüreğimin.
Ee, bize bir kez söyleyebilir misin?
Tabii ki. Dostumsun artık benim, artık dağlar gibiyim, tut elini yüreğimin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi masadaki arkadaşlarımıza soru soracağız. Gökhan, merhaba.
Merhaba, buyurun.
<laughs> Okulumuz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
İçerim ben bu akşam olurdu herhalde.
Teşekkürler. Sen ismini öğrenebilir miyim?
Eşref.
Eşref, okulumuz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Can Gox'tan Yalnızım Ben olurdu.
Teşekkürler. Siz? Aklınıza geliyor mu?
Sen ona aşıksın bence.
Güzel cevap. Kısa bir kesit söyleyebilir misin?
Var, sadece sen ona aşıksın <laughs> diyorum.
Teşekkürler.
Selam, merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Mehmet.
Mehmet, okulumuz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Ha, şey olurdu. Ne olurdu mu? Muhtemelen şey gitme olurdu.
Wow.
Bu Dolu Kadehi Ters Tut var ya.
He. Kısa bir kesit söyleyebilir misin bize?
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım hala.
Wow.
Kütüphaneye atıp bu arada. <laughs>
Güzel cevap. Teşekkür ediyoruz Mehmet.
Rica ederim. Ne demek, sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Selam.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Bahadır.
Bahadır. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Yalın şimdi senden vaz mı geçmeli?
Peki neden bu şarkı?
Yani son yılım olduğu için galiba duygusal yaklaşıyorum biraz. O yüzden gitmek istemiyorum.
Diyorsun, çok mu seviyorsun buraları?
Yani çok sevmiyorum. Son yıl alıştım ama <laughs> üniversite öğrencilik hayatı biliyorsunuz çok güzel. O yüzden.
Okey, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Adını öğrenebilir miyim?
Ahmet.
Ahmet, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Yıllar utansın ya.
Peki neden bu şarkı?
<laughs> Yani çünkü bence bir sürü yıl harcayacağız gibi burada. Bakalım nasip tabii. Hani finallerden, bütlerden geçebilirsek.
Okey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Selam.
Merhaba.
Ee, isminizi öğrenebilir miyim?
Buket ben.
Buket, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Şu an gelmiyor aklıma ya.
Tamam o zaman. Şu an sana düşünme e, hakkı veriyorum. Bir, bir dakika düşünsen. İsmini öğrenebilir miyim?
Melda.
Melda, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
İçimden gelmeyerek soğuk olduğu için her şey seninle güzel diyebilirim.
Teşekkürler.
Ee, Dolu Kadehi Ters Tutun Madem şarkısı.
Peki neden bu şarkı?
İşte içinde hani seni çok istiyorlardı önce ortaya koymasalardı aldım bir kere geri vermeyeceğim <laughs> dediği için.
Güzel bir cevap. Çok yaratıcı düşünmüşsün.
Teşekkür ediyorum. Şimdi G S F kantine giriyoruz. Girelim. Yine kantinde oturan arkadaşlarımıza soru soracağız. Selam. Kısa bir röportaj yapabilir miyiz? Çok kısa. Tek soru. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Efendim?
Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Gülle alakalı bir şey kesinlikle olmazdı bu arada.
Neden öyle dedin?
Neden? Çünkü ben buraya gelmeden önce herkes her yerde gül motifi olacağını söylüyordu. Ben hiçbir yerde göremedim. Hayal kırıklığına uğradım açıkçası birazcık.
Nasıl ya? Göremedin mi? Çarşının orada. Full.
Ya mikrofon çok tatlı bu arada. Tüylü olmasının sebebi şey mi? Ses patlamasın diye.
Aynen.
Tamam. Ufak bir bilgi. Ee, ya sadece şeyde gördüm işte Süleyman Demirel'in logosunda gül var. Neden gülle özdeşleştiğini anlayamadım hala.
Peki bir şarkı olsaydı sence ne olurdu?
Belki olabilirdi.
Neden o şarkı peki?
Depresyondayım şu an.
Ama okuldan bahsedin.
Ya bilmiyorum ya, burası çok kapalı geldi.
O yüzden mi?
Aynen.
Bugünden kaynaklı olabilir mi?
Dağla alakalı bir şarkı olabilir abi bu arada ya.
Gül mü diken mi yana yana ben yandım olabilir.
Et- etrafında dağ, dağlarla çevrili olduğu için dağ ile alakalı bir şarkı olabilir. Ama bilmiyorum Türkçe olarak ne olurdu.
Dağlardır dağlar var biliyor musunuz?
Olabilir.
O şarkı olabilir diyorsunuz.
Evet, evet. Barış Manço'yu saygıyla ve sevgiyle anıyoruz buradan. Yayınlanacak mı bir yerde bu arada?
Aynen yayınlanacak Paguk T V'de.
Okey tamam o zaman. O zaman evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kolay gelsin. E, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Ay Evre şey onları dar diyesim geliyor.
Dertlerimin bıktım illallah.
Peki neden bu şarkı?
Altı yıldır buradayım o yüzden.
Ha, o yüzden mi? Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz de sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Özlem.
Özlem Hanım. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu sizce?
Gül pembe.
Peki neden bu şarkı?
Isparta gülüyle meşhur olduğu için.
Kısa bir kesit söyleyebilir misiniz bize?
Ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kendime çok güvenmiyorum. Teşekkür ederim.
Olsun, sağ olun. Kolay gelsin. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Erler günahkar.
Neden bu şarkı?
Çünkü mahvolduk, öldük burada.
Ka- kaçıncı sınıfsınız? Hangi bölüm?
Gazetecilik.
Gazetecilik. Kolay gelsin. Siz? Şöyle geleyim. Yok mu? Neden?
Maalesef. Aklıma geldi.
Peki teşekkür ederim. Size kolay gelsin, sağ olun. Merhaba. <laughs> Bölüyorum, kusura bakmayın. Tek bir soru soracağım. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Son pişmanlık neye yarar oldu herhalde.
Peki neden bu şarkı?
Yani S D Ü'de okuyan herkes beni anlayacaktır yani. Bir açıklamaya gerek yok.
Hangi bölümü okuyorsun?
Maliye.
Maliye. Kaçıncı sınıfsın?
Son sınıf.
İyi, kolay gelsin. Sizce üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Düşünüyorum şu an. Gül pembe.
Gül Pembe. <laughs> Gülşehir olduğundan dolayı mı?
Aynen. İnce espri.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Hilal.
Hilal, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Hmm. Bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmedi.
Güllerle ilgili falan.
Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim.
<laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhaba. İsminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba. Ali.
Efendim?
Ali.
Ali. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Soğukla ilgili bir şarkı olabilir.
Mesela. Aklına gelmiyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Sen?
Benim de aklıma hiç şarkı gelmiyor.
Peki teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Bir Paguklu arkadaşımız var. Merhaba Kübra.
Merhaba.
Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Kesinlikle soğuk odalar.
Neden?
Çünkü çok soğuk. <laughs>
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim?
Ayşenur.
Ayşenur, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Oo. Aa, e, en kötü şarkı hangisi şu an?
<laughs> Niye öyle dedin ya?
Sınavdan çıktım o yüzden.
Ha.
Üniversiteye nefretim artıyor.
Ne okuyorsun?
Diş hekimliği.
Diş hekimliği zormuş. Sence hangi şarkı olurdu?
Hmm. Aklıma gelmiyor.
Aklına gelmiyor. Siz?
Şehir girdap gülüm.
<laughs> Neden bu şarkı?
Çünkü girince çıkamıyorsunuz.
Değil mi? Öyle bir şey var. Peki Karpuzlu Dere neydi o? Karpuz Çeşme'den falan o, alakası mı yok? <laughs>
Tamamlayıp gitmek isteyenlerdeniz.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki hangi şarkı olurdu?
Kurtlar sofrası.
Tüm şarkı. Kurtlar Sofrası aynen.
Öyle mi diyorsun? Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ramazan Lütfi.
Ramazan, üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Üniversitemiz bir şarkı olsaydı. Valla gullarla ilgili olabilirdi.
Mesela?
<laughs> Mesela ya zor bir soru gerçekten.
Zor mu? Size Gül Pembe olabilir miydi?
Ne?
Gül Pembe.
Ha, gül pembe olabilir tabii ki, neden olmasın?
Biliyor musun şarkıyı?
Tabii biliyorum da ama hatırlamıyorum şimdi tamam.
Peki çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederiz.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Sait, Genç Ofis'te görevliyim arkadaşlar bu arada. Ee, yani ofisimde her öğrenci arkadaş gelebilir. Bu noktada e, zaten ders çalışmak için güzel bir ortam. Ee, onun için de gelebilirsiniz yani. Burası e, Genç Spor Bakanlığı'nın genç ofisi, üniversitedeki ofisi diyebilirim.
İyi, teşekkürler. Şimdi size bir soru soracağım. Üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Hayat bayram olsa.
<laughs> Peki neden bu şarkı?
Yani Isparta güzel bir yer. Yani e, sakin e, ama insanı tutuyor burada. Biraz e, eğlenceli bir yerde aslında. Bazı öğrencilere göre tabii biraz daha e, sakin hayat yaşamak isteyen öğrenci için bence birebir yer. Yani böyle çok e, diğer şehirler gibi çok hareketli değil ama e, sakin ve gayet yaşanabilecek bir şehir olduğu için diyebilirim.
Tam bir öğrenci şehri yani.
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
İyi günler. Ben teşekkür ediyorum.
Size sağ olun. Bugün üniversitedeki arkadaşlarımıza üniversitemiz bir şarkı olsaydı hangi şarkı olur diye sorduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.